Herkese merhabalar arkadaşlar. Şöyle pazardan geldi annem gel bugün.
Pazardan geldik. Merhabalar, hayırlı günler.
Merhabalar, hayırlı günler.
Balık aldık geldik.
Şöyle balık aldılar annem gel.
Tek dedim balığına şey alalım gelelim dedim.
Balığı ben temizledim şöyle arkadaşlar.
Şu kuruna dedim balık. Bir de turp alalım dediydim.
Yıkadım, suyu aksın diye buraya koydum. Şöyle.
Pazarına yok fazla bir şey yok da yine de marketten dedim alırız geliriz.
Çok soğuk hava arkadaşlar dışarısı.
Şöyle ıslattım.
Şöyle ot almışlar, nasıl güzel bir kirge.
Roka.
Şurada da roka var.
Roka, soğan aldım şöyle az.
Soğan var, mis gibi.
Turpuna iyi oluyor. Balık turp yiyoruz biz balığına. Salata yapmıyoruz galiba.
Turp limonuyla ıslattık. Şurada da bir kirgemiz var.
Şey bu yerli şeymiş, rokaymış.
Evet, çok güzel valla, bakar mısın?
Hmm, babam şeyden al dedik marketten de bunu pazardan babam hoşuna gitti. Bir tane de oradan al dedi.
Hmm.
Yemiyor.
Şöyle. Şimdi balığı koyacak annem herhalde.
Hmm, balık yapacağız. Şuna yapıvereyim. Çok soğuk dışarı. Aşırı şey soğuk var. Belki böyle bir esiyor ağzıma. Şey atkını hem sardım. Mecbur dedim balık için gittim yoksa şimdi soğukta iyi olur diye.
Evet. Kar da iyi olur soğukta diye.
Yoksa bir şey almayacaktım da yine de yeşillikle görünce dayanamadım.
altı Şubat'ta vefat eden, depremde vefat eden bütün kişilere Allah rahmet eylesin arkadaşlar.
Hı hı hı. Fides görüyorum.
Başsağlığı, rahmet eylesin.
Başsağlığı diliyoruz ailelerinde, evet. Allah'ım bir daha yaşatmasın
Amin.
Fides görüyor.
öyle şeyler inşallah. Kimseye göstermesin.
Fides görüyor.
Dur kızım.
Yok kızım, gelmez Fedez.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Bakın şimdi bakın ya.
Ay, köpüşü var kızımın.
Ama şu değil.
Evet, dikeriz kızım.
Dur annem şey.
Ne yapıyorsunuz?
Burada şey alacağım. Mısır unu.
Balık yapıyoruz bir tane.
Şu mu mısır unu?
Hmm.
Arkadaşlar benim bir tane küçük arkadaşım var. O,
Uzatmadı ki.
Yok.
o her zaman geliyor. Ben uyurken bile. Mısır unu.
Hı hı.
Babaanne bu hangi balık?
Efendim.
Hamsi?
Hamsi senin sevdiğin balık.
Ya benimkine mısır unu katma.
Tamam.
Ama mısır unu güzel olur kızım.
Ben sevmiyorum. Tamam. Tamam.
Balığı da hemen soğudu diye fiyatını hemen yükseltmişler. yüz liraya düştüydü. iki yüz lira yapmışlar yine bizim balık.
Tamam.
yüz yüz elli oluyordu. Arada iki yüz.
Biz her yerden almayız.
Şimdi yine
Belli bir yerimiz var. Öte yanlarda vardı belki yüz lira.
Arkadaşlar aslında halam da balığı yapacaktı. Aslında yapamadık.
yüz elli yana vardı da almadım ben. Bayat dedim babam bu belli dedim.
Babaanne ben mısır unu sevmiyorum.
Taze.
Hı?
Seninki.
Seninki de koymayız bir tane.
Hamsi az seninkini ayırırım.
Tamam.
Az da sevmez şeyi.
Arkadaşlar ben sabah ben sabah kalkamadım.
Balığı çok sever de hamsiyi.
Halam da benim için yumurta yapmış.
Şeyi sevmez.
Bu da bekliyor.
Kızım yesin diye yumurta haşlamıştım sabah.
Niye yemedin bugün yumurtanı?
Yemedi ama yumurta bugün.
Bugün az da kar tatil. Şey, değil mi?
Hiç hiç ben tatilleri sevmiyorum.
Ama çok soğuk bir tanem.
Kızım nasıl gideceğim?
Yarın da çok soğuk da.
Dışarı çok soğudu.
Bakalım olmaz herhalde. Karımız eridi biraz.
Yarın olsun inşallah.
<laughs> Aynen.
Amin.
Ay bir tanem.
Yarın şey açılmış da şey bazı yerlerde öyle şey yerlerde var.
Hava çok soğuk. Onun için ben.
Arkadaşlar çok komik, çok komik Instagram'ı mı nereye hala?
Çocuk hasta oluyor diye biz yoksa.
Çok komik şey atmışlar ya.
Ney bir tanem?
E, neydi adamın adı?
Neydi ki?
Değiştirdin mi şeyini?
Hı hı, neydi?
Kolunu acıdık su değmiş öyle.
Neydi adamın adı?
Huylarını değiştir.
Hı?
Unuttum bir tanem. Neydi?
Ee, hani şey tatil yapan adamın gözünden
Ha vali.
Ha.
tatil çıkıyormuş.
Vali amcam değil mi?
Hı hı.
Vali amcaları azlama tatil yapmış değil mi?
Hı hı.
Gıcık.
Ama inşallah yarın tatil olmaz.
Nedir o? Gıcık gıcık mıdır? Vıcık vıcık mıdır?
Kuşumuz da mavişimiz gıcık gıcık diyor.
Gıcık diyor arkadaşlar. Ama paşamız yani paşamız paşamız çok tatlı, şöyle narin narin duruyor bak arkadaşlar.
Bunu Azra'nınkini o zaman şu tepsiye ayrı yapalım. Küçük tepsi. Hmm. Narin narin.
Paşamız bakın şöyle.
Nasıl duruyor Azra? <laughs> Narin narin.
Ben de tatlıyım bakın.
Ay sen zaten tatlısın benim kızım.
Soğan da doğrayayım mı?
Doğru.
Soğan doğradım üstüne iyi oluyor.
Turp var mı turp?
Kokusu olmuyor balık için.
Var tabii kızım.
Turp mu?
Aferin.
Zaten onunla balık için gittim Azra.
Arkadaşlar bakın töpüş.
Yoksa Azra çıkmazdım asla.
Töpüş burada töpüş.
Annem, annem. İki tane köpüşü var ağzının.
Cebimden çıktı. Hı hı. Arkadaşlar şu şu cebin bir tane özelliği var.
Şey yapacağım bugün.
Bakın. Bunun içi ayrı ayrı içli değil yani, ortasında çizgi
Geçi bugün balık günü bizim. Yarın yaparız. Kuru
Hı hı.
yok.
fasulye.
Birleşik değil mi kızım?
Hı hı. Bakın iki tane elim var.
Azram da seviyor çok şeyi.
Hı hı. Benim en sevdiğim kazan da bu.
Kuru fasulye. Kuru fasulye ederim kızım.
Arkadaşlar benim benim e, okul okula istemişlerdi fasulyeyle çubuklar. Onlarla ben yemek yaptım. Canım da kuru fasulye istemesin mi?
Allah'ım benim kızım kuru fasulyeyi de çok sever değil mi bir tane?
Evet.
Onu yufkayla yerim. Yufka olmasa e,
Oh kızım.
Hı.
şeyin somun ekmeğin içine alırım ondan.
Abali. Şöyle dizmiş arkadaşlar anne.
Evet.
Arkadaşlar kolamıza bakın.
Şunu da şey yapacağım. Az daha sade.
Ama ben ama
Bunu da Azra'ya sade koyacağız.
Küçük tepsi.
ben bu kolalı sevmiyordum. Artık seviyorum.
Oy.
Bir kilo yetiyordu bize de. Bir de kalıyordu bile iki üç tane hatta. Ne bileyim hoşuma gitti dedim aman bir buçuk kilo alayım da.
Kalanını da şeye veriyoruz. Kedi var benim aşağıda.
Kedi.
Kalan tavuğu şeyi şöyle.
Arkadaşlar, e, bizim kedi ne
Bu hazır.
Şöyle dizdi arkadaşlar annem.
yiyor biliyor musunuz?
Buna şey doğrayacağım. Soğan
Üstüne soğan koyup fırına.
Bizim kedi, arkadaşlar bizim kedi ne yiyor biliyor musunuz?
kokusunu alıyorum. Soğanı sevmiyoruz daha yemeği içinde de.
Balık.
Tekrardan şöyle göstereyim. Balıklarımız pişti.
Balıklarımız pişti arkadaşlar.
Elinize sağlık. Çok güzel olmuş vallahi. Çok güzel kızarmış.
Şöyle turpumuz, şöyle yeşilliklerimiz.
Maşallah. Yaz günü gibi çok güzel kızar.
Mis. Şöyle. Kış geçmeden balığı bir daha yiyelim. Kardeşi iyi olur şansı. Kar yenmezdi de. Kar yağınca Melike de soğanlarını yer.
Birkaç gündür, bir haftadır yaz günü gibiydi ama şimdi kış olunca
Haftaya da yağışlı arkadaşlar.
Kar yağışı mı? Şöyle afiyet olsun yiyenlere.
Teşekkür ediyoruz, elinize sağlık. Görüşmek üzere
elinize sağlık.
Haydi görüşürüz.
arkadaşlar. Evet arkadaşlar, annem balıktan sonra poğaça yoğurmuş şöyle. Pastane poğaçası.
Ne?
Hastane kokusu.
Pastane.
Koçasını
Şöyle.
Arkadaşlar ben de çekirdek çitliyorum.
Şöyle yumurtasını sürmüş. Yarım saat kabardı böyle, mayalandı.
Şimdi
Şimdi fırına koyacağız bakalım.
bekletmedim şeyde. Yoğurdum hemen şey yaptım.
Hı hı.
Şeye koydum tepsiye. Yarım saat burada mayalandırdım. Şimdi şey fırınımıza gönderelim.
Şimdi arkadaşlar, e,
Bakalım nasıl olacak.
Pişince
arkadaşlar dokusu nasıl olacak biliyor musunuz? Squishy gibi.
<laughs>
pişince gösterelim.
Yumuşacık olacak.
İnşallah. Şöyle poğaçamızı yaptık. Pişti. Çok güzel. Yiyenlere afiyet olsun. Şurada şöyle. Fosur fosur yumuşacık. Öyle otururken boş dedim oturmaya. Şöyle kalktım, bir tepsi yoğurdum hemen. Yaptım. Biraz sonra çayla içeriz. Afiyet olsun bize.
Evet arkadaşlar, yukarıdaki eve çıktık şimdi bir bakalım diye. Şöyle annemin diktiği soğanlar. Şöyle biber stilleri hala duruyor böyle.
Şeylerini çek. Melike hep tepekler şey, biber hep böyle.
Hı, evet bak maşallah şeyler hep var. Çiçek bile açmışlar ablası.
Hep çiçek, biber, şu kırmızılı.
Gördün mü? Bakın şurada soğanlarımızı ekmiş annem.
Şu da şey, sümbül müymüş, neymiş?
Hani?
O.
Ha evet, şurada sümbül ama bir türlü şey olamadı.
Hangisi? O değil.
Yo yo, bu diken. Kaçırdım.
İyi önündeki sümbül işte.
Ha evet, açmış ablası.
Şeyini atma dedi mi patatesini?
Şeyden almıştık arkadaşlar bunu yüz birden. Bir bozulmuştu etmişti, atmadık biz de altını.
Patatesine
Onu annem tekrardan şey yapmış. Bak bu sefer tutmuş. İnşallah öyle çiçek açar oradaki gibi, gösterdiği gibi.
he, çok güzel rengi var.
İnşallah. Burada da aloe vera'mız var. Aha, kırmızı biberler.
O şey Melike, o yazın e, havalar ısındı mı şey oluyor. O biber yeniden tazeleniyor.
Evet. Havalar ısınınca çiçek gibi oluyor ya maşallah.
Şimdi duruyor.
Şöyle.
Kim o?
Şöyle. Dikenimiz var, sümbülümüz var. Soğanlarımız, biberlerimiz var.
Şey ne kalmış orada bizim turşumuzdan?
Turşumuz bir tane kalmış burada. Ceviz temizlemiştik, yine var. Bu da çiçeklerin devamı arkadaşlar. Böyle masaya dizdik. Şu çiçek çok güzel çiçek açıyor ama böyle pembe. Annem biliyor tabii adını. Şöyle çiçeklerimiz. Bu da yeni tutmuş ablası. Şurada cam güzeli çiçeğimiz vardı arkadaşlar. Solmuş böyle. Bakın bakın. Böyle. Bu da Azra'nın geçen seneki doğum gününden süsler kalmış. İnşallah bu sene Allah'ım nasip eder yapabilirsek. Bakalım. Yine çekeriz arkadaşlar. Şöyle. Burada da ağacımız, çiçekler.